Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar buraya Brawl yazıyorsunuz arkadaşlar. Brawl yazıyorsunuz. Geliyorsunuz Brawl Maker for Brawl Stars arkadaşlar, açıyorsunuz bunu indirip. Oyna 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 oyna. Şimdi arkadaşlar sağ üst haritanızı yapıp sağ üst köşeye basıp sağ üst köşeye basıp alttan play basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar rebrawl nokta G G diyor arkadaşlar sağ alt köşede. Normalde arkadaşlar. Sonra oraya basıp orada indir butonu var arkadaşlar, aşağıya kaydırdığınızda ona basıyorsunuz. Sonra tekrar giriyorsunuz Grant Permission diye arkadaşlar Rebrawl'ı in indirtiyor önceden. Şimdi şey veriyordu, e, izin verdirtiyor. Sonra play'e basıyorsunuz arkadaşlar. Play diyor arkadaşlar. Play'e basıyorsunuz. Haydi bakayım. Şimdi Rebrawl Brawl Maker yazıyor arkadaşlar. Rebrawl Brawl Maker, Rebrawl Brawl Maker. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Giriyor arkadaşlar. Tamam diyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan istediğiniz karakteri seçiyorsunuz. Ben Emz seçmek istiyorum arkadaşlar. Böyle kendi haritanızda oynaya basıp oynuyorsunuz arkadaşlar. Ay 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 ay. Ah, boşu boşuna kullandım. Hoppala cuppala. Emz, Emz. Emz. Emz is biz. Ay, ay. Ah, Emz'le hep oynamak istemişimdir ya. Arkadaşlar. Hep Emz'le oynamayı oy- istemişimdir. Hayır!
Hayır, izin vermeyin almasına, izin vermeyin almasına. Bir tane daha elmas al- alırlarsa yeniliriz. Bu yüzden başka elmas almamaları lazım. Hoppa! Alın onu. Hayır! Hayır, ölmeyin! Hayır, olmayın, hayır, olmayın. Almalıyım bunu. Aferin. Hayır! Hayır, saldır! Adam. Güzel, tamam tamam tamam. Yeneceğiz onları, yeneceğiz, hadi. Haydi! Haydi! Saldırın biraz siz de. Bir tek ben saldırıyorum zaten. Tek başıma oynuyormuş gibi. Hayır, ben sizin ta... Şimdi bir şey demeyeceğim. Zaten normalde de bir şey demem pek. Aa, evet. Tam yarıda bırakırım. Asla etmem. Şimdi de çok sevdiğim elmas kapmacıda bir şey gireceğim. Spike. Çok saçma birinci şey, birinci yıldız gücü neden var? Spike süper özelliğinin yönünde kullanıldığında özelliğin etki alanında kalarak seksen sağlık puanını indir. Ama falsolu atış çok daha güzel. Biz bu sefer değişik şekilde doğduk. Onlar normal şekilde doğdu. Duş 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 duş. Lan boşuna yapıyorsun oğlum. Ben yaptığım arasayı kırıyorsun sen, biliyor musun? Biliyor musun? Keşke gale de olsa, gale gale. Gale. Gale çok güzel oluyor ya. Dış. Dış. Aa! Hayır. Ah! Aa, Dyna, Dynamike. Adamsın Dynamike. Değilsin Dynamike. İlk adamsın sonra değilsin.
Adam. Değilsin Dynamike. Adam. Adam be adam. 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 Vallahi adam. Değilsin Dynamike. Adam adam. Değilsin Dynamike. Vur bir tane adam. Adam. Değilsin Dynamike. Adam. Sınbul. Sınbul koydum onun adını.